O da yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldım. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam devam ediyoruz. Şunların ikisi ben tek alırım ikisini de. Yani beni, beni geçemez onlar. Ya öf git ya, şunlara geç. Neyse arkadaşlar işte o adam benden olacak. Benim takım mavi, kırmızıları da alacağız. Yanımda oradaki play, benim takımlarım olan play var. Eee ne yapıyorsun abi? İyi abi işte. Ee, şimdi şu oynayacağız. Ee, senle Blocky Cars oynuyoruz. Adamda gördüğünüz gibi bay, biraz gelişmiş eşyalar var. Ne biraz gelişmiş lan? Oğlum işte biraz gelişmişsin, bana bak bir de ne kadar güçlü. Herkesi öldürürüm lan ben. Of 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 of. Kötü oluyor bak, kötü oluyor. Haydi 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 haydi. Koş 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 koş. Koş koş koçum koş.
Ünal Kaya'ya bu görüşmeyle ilgili ayrıntıları soracağız. Hızla C N N Türk'ten e, takip eden isim. Ünal, nedir bilgiler?
Sabah erken saatlerde başlamıştı, ona on kala başlamış bu sürpriz görüşme. Aslına bakarsanız ilk etapta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cemil Çiçek e, görüşme salonuna geçmişlerdi. Cemil Çiçek'in makamına geçmişlerdi. Sonra bir koruma e, vasıtasıyla Abdullah Gül'e bu e, görüşme iletildi ve kendisinin beklendiği ifade edildi.
Tek o kaldı arkadaşlar, bir kişi.
Bunun üzerine Abdullah Gül onun karşısında Cemil Çiçek'in makamına geçti.
Player dört yüz beş, onu da şimdi öldüreceğim.
Ona on kala başlamıştı o görüşme.
<laughs>
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık kırk beş dakika sonra görüşmeden ayrıldı.
Adam gibi gözüküyor ama aslında çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın içine girebiliyorum.
Ancak e, Abdullah Gül'le Meclis Başkanı Cemil Çiçek görüşmesi devam etti.
Adam, adam karakteri çok zor. <laughs> Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir.
E, yaklaşık beş dakika önce sona erdi o görüşmede.
Kendinize iyi bakın.
E, yani toplamda Erdoğan ayrıldıktan sonra da yaklaşık iki saat süreyle Cemil Çiçek'le on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül görüştü.
Hoşçakalın. Uçamıyorum. Neden uçamıyorum? Allah canını.
Tabii Erdoğan ayrıldıktan sonra o görüşmeye dahil olan bazı isimler de vardı.
Hem arkadaşlar durdurulamıyorsa
Onları da aktarmakta fayda var.
yüz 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 yüz.
Ee, AK Parti'nin ilk dönem milletvekillerinden bazıları bu görüşmeye katıldı.
Arkadaşlar şimdi
Onlar e, eski İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu vardı.
ben bunlardan birisini güçlendirebilirim.
Dikkat çeken isimlerden birisi oydu.
Şu silahlardan birisini güçlendireceğim.
Aynı zamanda Sadık Yakut oradaydı.
Bunu güçlendireceğim.
E, bu isimler de o görüşmeden e, Abdullah Gül'ü uğurlarken onlar da beraberinde çıktı.
Umarım şey olmaz.
E, o da e, tabii bu konuda e, bir anlamda e, ilk dönem milletvekiller, eski tüfekler, e, gelenekçiler diye ifade edilen isimler de e, o toplantıdan çıkması dikkat çekici oldu.
Damage beşe çıkartacak. Double click. iki dakika olmuş.
Salih Kapusuz'un da yine o isimler Arasında olduğunu söylemek mümkün. E, toplamda e, Cemil Çiçek'le Abdullah Gül'ün görüşmesi ise e, bir saate yaklaştı.
Ya arkadaşlar olmadı. Demek ki daha onun kadar rapor verememişim.
Tabii neler konuşuldu, ne, e, hangi konular gündemdeydi, bunlar tartışılacak.
Şimdi başka bir oyun oynayacağız.
O, Abdullah Gül'ün e, başdanışmanı Ahmet Yurtseven'in kitabının ardından oldukça tartışmalar yaşanmıştı.
Minecraft oynayacağız.
Abdullah Gül bir anlamda partinin, AK Parti'de bir e, hedef konumuna bazı eleştiriler yapılmıştı.
Hard modunda oynayacağız. Başka ne yapacağız?
İşte bu görüşmelerin üstüne yapıldı.
Bilmem ki başka ne yapacağız.
E, bu eleştirilerin üstüne yapılan bir görüşme.
X, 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 X.
O nedenle de oldukça dikkat çekici. Tabii bu dakikadan sonra da o görüşmede neler konuşuldu, kulislere neler yansıyacak, onları takip edeceğiz Başak Şengül.
Allah bu ne?
Evet, Ünal Kaya bize o görüşmeyle ilgili bilgileri aktardı.
Hı hı. Crafting table.
Kocatepe Camii'ni görüyoruz biz de e, ekranda. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kocatepe Camii'nde Cuma namazını takiben merhum Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel için Kocatepe Camii'nde cenaze namazı kılınacak.
Lan? Allah'ım. Arkadaşlar şimdi görünmez olacağım. Siz de göreceksiniz. Şimdi single player command yüklü mü? Tamam.
E, görüşmeyle ilgili bilgileri aktardı Ünal Kaya.
O zaman T
Mecliste düzenlenen devlet töreninin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve e, Meclis Başkanı e, Cemil Çiçek'le Çiçek'in makam odasında bir araya gelmişti.
Game mode sıfır. Ve gönder. Gönder.
O görüşmeden e, ilk ayrılan isim Cumhurbaşkanı Erdoğan olmuştu.
Neden durdu lan? Abi takılı kaldı.
E, Cemil Çiçek ve Abdullah Gül az önce birlikte geldiler. E, Kocatepe Camii avlusuna girdiklerini görmüştük. Şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan Kocatepe Camii'nde.
Abi.
Bu arada bu görüşmeyle ilgili e, sürpriz bir görüşme olduğunu, beklenmeyen bir görüşme olduğunu ifade ediyorduk bilgileri aktarırken.
Bilmem ne yapayım. Konuşma lan. Konuşma.
Şöyle bir yeni bilgi daha geldi. Gül'ün dün e, bu görüşmeyi talep ettiği yönünde bir de yansıyan yeni not bilgi var.
Hi Galaxy.
Neler konuşulduğu üzerinde, e, tahminler üzerinde durmuştuk ama tabii bu görüşmeyle ilgili kulis bilgiler, yansıyanlar neler olacak?
Hi Galaxy.
Bunları da C N N Türk ekranlarından takip edebileceksiniz.
Hi Galaxy. İşte bir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Saçma sapan.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel e, ilk vedasını bugün yarım asırdır yaşadığı adrese Gülis Sokağa yaptı.
E, saklambaç oynayalım.
E, evine son kez gitti. Gülis Sokak'ta sabah sekizde ilk tören düzenlendi. İki gün önce hayatını kaybettiği hastaneden Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nın omzunda e, çıkarıldı ve e, evinin önüne götürüldü. Orada dualar okundu, helallik alındı Süleyman Demirel için.
Diamond Rain. İşte arkadaşlar ben bunda Hulk'tım.
Sokak gül suyuyla yıkandı.
Hareket et.
Süleyman Demirel'in e, naaşının bulunduğu tabuta da e, Isparta'dan memleketinden getirilen güllerin yaprakları atıldı, döküldü.
Arkadaşlar şimdi birazdan Hulk'ı görmeye hazırım. Hulk smash.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da Kocatepe Camii'ne geldiğini ekranlardan takip edebiliyoruz.
Hulk.
Süleyman Demirel'in e, malumunuz bildiğiniz gibi çocuğu yok ama uzun yıllardır özel doktoru ve danışmanı olarak görev yapan kızım dediği bir isim var.
Görünmez olan Hulk.
O da aile doktoru Aylin Cesur. Vefatı itibariyle her aşamada e, gördüğümüz bir isim.
Arkadaşlar Hakan şey gözükmüyor.
Dün sokakta duygusal bir konuşmayla veda etti Süleyman Demirel'e. Sizden öğrendim, insanın öz babası kadar kendisini sevebileceğini öğrendim.
Şu kalkanı gözükmüyor ama hiç de ölmüyor yani. Birazdan göstereyim size.
Ve ne olursa olsun ayakta durmak gerektiğini öğrendim dedi. Meclisteki tören dokuzda başladı.
Of.
Devlet erkanı tam kadro oradaydı. Eski yeni tüm siyasetçiler bir araya geldi. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir konuşma yaptı.
Oha.
E, aile adına da kardeşi Şevket Demirel konuştu.
Şöyle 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 şöyle.
Oradaki tören Cumhurbaşkanı, yedinci Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'in anısına saygı duruşuyla tamamlandı.
A S D A. Aha. Arkadaşlar bu arada neden böyle uçabiliyorum bilmiyorum.
Sonra naaşı arabasına konuldu. Kortej eşliğinde de işte gördüğünüz bu noktaya Kocatepe Camii'ne getirildi.
Abi al işte. Çene mitot.
Cuma namazı bekleniyor. Belirttiğimiz gibi Cuma namazını takiben cenaze namazı kılınacak Süleyman Demirel için.
Patlatarak uçuyor.
Sonra da naaşı askeri kargo uçağıyla yine protokol gereği ve tören gereği iki F on altı Savaşan Şahin'in saygı uçuşu eşliğinde Isparta'ya götürülecek.
Düşüyoruz. Hiç canım gitmedi. Too many items var arkadaşlar. Şöyle too many items açabilirsem.
Yarın da Isparta'da kendisi için düzenlenmiş olan anıt e, mezarlıkta toprağa verilecek Süleyman Demirel.
Crafting table art.
Kendisini rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Biz bize ayrılan bölümü bu özel yayında tamamladık.
Evet arkadaşlar, elimde crafting table. Allah.
Saat başında devam edecek yayınımız Detay Noktada sizlerle birlikte olacak.
Allah'ım.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şöyle yapacağım. Yoksa patlatarak uçuyor yani. Hawk on.
Klima teknolojisinde dünya Japonları takip ediyor. Inverter klimanın mucidi Japon klima ustası Toshiba bir ampulden daha az enerji harcar.
Ingot mod mu?
Yani elektriği adeta koklar.
Brass ingot. Tam brass ingot nasıl yapacağım?
En yüksek enerji verimliliği sınıfına sahip klima, Daikin gururu kararı.
Bütün eşyalarım elimden gitti. Arkadaşlar işte bazen böyle laglar falan oluyor. Umarım bir şey olmaz. Bu arada bir dakika sonra videom bitecek. Evet arkadaşlar, bunu şimdi hmm, normalim. Aha.
En yüksek enerji verimliliği sınıfına sahip klima,
Enderman. Allah canını almasın senin Enderman.
Bugün yepyeni bir girişimcilik hikayesiyle karşınızdayım. Öyle bir hikaye ki aslında büyük olmanın hiçbir önemi olmadığını bize ispatlayan bir hikaye.
Hı hı.
Siz bilgisayar mühendisisiniz ama aslında gıda işiyle uğraşıyorsunuz.
Abi şerefsiz ya.
Evet, doğru. Orijinal bir fikirle gelmeden büyüklerle rekabet etmek mümkün mü?
Nedir o?
Dedim bunu daha farklı bir yolda kendimi göstermem gerekiyordu. Teknoloji de burada devreye girdi. Yeni işimi teknolojiyi nasıl birleştireceğimi düşünürken Vodafone'un yarınahazırım nokta com'unu keşfettim. Dijitalleşme endeksini ölçtüm. Sonra ne oldu? Vodafone'dan arkadaşlar bana geldi, dediler ki senin hem Vodafone motor sistemine ihtiyacın var hem de mobil kamera sistemine ihtiyacın var.
Diamond Diamond League.
yüzde yirmi olan dijitalleşme endeksi yüzde seksen beşe ulaşmış oldu.
Diamond Bot.
Biz de burada bir ilki gerçekleştirdik ve Vodafone'un mobil kamera sistemiyle mutfağımıza bir kamera yerleştirdik ve müşterilerimiz nasıl şartlarda üretim yaptığımızı izleyebiliyor. Bir iddia var. Bir müşterimiz bize telefon açtı. Dedi ki arabam hararet yaptı. Yemek siparişini iptal etmek istiyorum. Biz de dedik ki biz sizin bulunduğunuz yere yemeğinizi getireceğiz. Ve bunu da Vodafone motor servis sistemiyle gerçekleştiriyoruz. Bu maliyetleri bu tür e, uygulamalar sayesinde biraz daha düşürdünüz. Yakıt maliyetlerimizden yüzde elli tasarruf sağlamış olduk. Müşteri sayımızı dört ayda yüzde dört yüz elli arttırdık. Farkı yaratan yaratıcı düşünce. Hele bir de üstüne teknolojiyi koyunca olağanüstü bir verimlilik aslında ekonomiyi bekliyor. Yarına hazırım nokta com'a girin, endeksinizi hesaplayın, siz de verimliliğinizi artırın. Tarihçi Mehmet Altan arşivini C N N Türk'e açtı. Seslerinden Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş. Kavgaları, hoşgörüleri, karikatürleri ve mitingleri. Taha Akyol, Profesör Altan Eren ve Mehmet Altan da Türkiye siyasetinin unutulmayan liderlerini anlatıyor. Eğrisi doğrusu bu akşam yirmi birde.
Koskoca Garanti reklamında asmağı oynatıyor. Ama neden sinirlendiniz ki? Aktörün şahı burada şahı. Bak şimdi. Döverim seni. Hepinizi döverim ulan. Balta. Bu da yardım olsun. Efendim döver.
Neyse, e, bayram kredisi reklamımıza dönelim biz.
Tüm bayram ihtiyaçlarınız için kaçırılmayacak yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizli bayram.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar.